Yarısı buradaysa kalbimin, yarısı Çin'dedir doktor. Sarı nehre doğru akan ordunun içindedir. Sonra her şafak vakti doktor, her şafak vakti kalbim Yunanistan'da kurşuna diziliyor. Sonra bizim burada mahkumlar uykuya varıp revirden el ayak çekilince kalbim Çamlıca'da bir harap konaktadır her gece doktor. Sonra şu 10 yıldan bu yana benim fakir milletime ikram edebildiğim bir tek elmam var elimde doktor. Bir kırmızı elma. Kalbim. Ne arterioskleroz, ne nikotin, ne hapis. İşte bu yüzden doktorcum, bu yüzden ben de bu angina pectoris. Bakıyorum geceye demirlerden ve iman tahtamın üstündeki baskıya rağmen kalbim en uzak yıldızla birlikte çarpıyor.